E, korkak olmamakla, cesur olmakla ilgili ayet okuyorum hocam. Şeytandan Allah'a sığınırım.
Evet.
Allah şöyle buyuruyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. İşte bu şeytan ancak kendi dostlarını korkutur. Siz onlardan korkmayın. Eğer müminlerseniz benden korkun.
Evet. Maşallah.
Maşallah.
Bak bizlerle uğraşan yıllardan beri, bak on yıldan beri uğraşan kişiler ee, Emel Tez yapar.
Evet.
Ee, internet, e, aleyhimize internet sitesi açmış. İhtiyati tedbir yoluyla, mahkeme yoluyla durduruldu.
Evet.
Yine Emel Tez Yapar'ın hakaret ve iftiralar nedeniyle Kadıköy dördüncü Asliye Hukuk Mahkemesi'nde açılan davada mahkum oldu.
Evet hocam.
Avukat Rezan Aydınoğlu, bu Aydın Doğan'ın da avukatı biliyorsun.
Evet.
Sana saldıran adamların da avukatı.
Avukatı.
O yakalanan, e, iddia edilen çetenin de avukatı.
Fatih Altaylı'nın avukatı. Avukatı. Fatih Altaylı'nın avukatı.
Ebru Şimşek'in de avukatı.
Annemin babamın avukatı. Bana silahla saldıranların avukatı.
<laughs> Yani ufku geniş he.
Başkalarının da avukatı. Daha da var. Daha da var hocam.
Evet.
Canan Arıtman var bu başörtü meselesinde şeyden.
Evet.
Onun da avukatı.
Evet. Bir de gani gönüllü ya, para da almıyormuş.
Evet. Evet. Ebru Şimşek'in avukatı.
Ee, Ebru Şimşek diyor, ben para almıyor benden diyor.
Evet. Evet hocam.
Bütün davalarına bakıyor, para almıyor diyor.
Para almıyor diyor.
Evet. Avukat Rezan Aydınoğlu e, hakaret davasından dolayı e, yine İstanbul beşinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde mahkumiyet almış.
Evet.
Ceza aldı. Yani bizim arkadaşlarımıza hakaret ettiği için.
Evet.
E, İstanbul beşinci Ağır Ceza Mahkemesi kararında. Bakırköy yedinci Asliye Ceza Mahkemesi'nin e, yine e, e, den de aynı şekilde e, mahkumiyet alıyor.
Evet.
Manevi tazminat da ödemeye mahkum ediliyor ayrıca.
Evet.
İstanbul Barosu da Razan Aydınoğlu'na uyarma cezası vermiş ayrıca.
Evet.
Türkan Akyüzalp, e, babanlar zengin ya, herkes etrafına <laughs> üşüşmüş durumda. <laughs> Para ihtiyacı olan balıklama dalıyor. Pilava ihtiyacı olan, yemek yemeye ihtiyacı olan, bedava gömlek, ceket, falinaya ihtiyacı olan, <laughs> yatak çarşafına ihtiyacı olan, <laughs> ev kirasını ödetmek isteyen.
Evet. <laughs> Evet. Hepsi oradalar. Evet.
<laughs> Vakıf gibi çalışıyor baban yani.
Evet. İnşallah.
İyi bari oradan bir hayrımız oldu ya.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Vesile olduk yani. Evet, babanın bizi e, daha önce bu kadar överken iddia edilen Ergenekon örgütü mensuplarının e, iddia edilen Ergenekon örgütü mensuplarının onunla e, bağlantısından sonraki haberi yok.
Evet.
Bağlantısından haberi yok.
Evet.
Bütün kişiliğin değişip bizim aleyhimize bir tavır alması çok hayret verici bir olaydır.
Evet hocam.
İnşallah. Mesela bak Türkan Akyüzalp, bu da yine arkadaşlarımıza hakaretten dolayı İstanbul on üçüncü Asliye Ceza Mahkemesi'nde iki bin dokuz yılında altı ay hapis cezasına çarptırılmış.
Evet. Evet hocam.
Bak. Ve bunlarla işimiz gücümüz yok, biz bunlarla uğraşıyoruz.
Evet.
Yani var işimiz gücümüz de bir de bunlarla uğraşıyoruz.
Evet hocam.
Mesela bak bunlar hep fakir.
Evet.
Bunlar hep senin babanın etrafında toplandılar.
Evet hocam.
Bir şey de bildikleri yok.
Evet.
Öylesine. Mesela kadın diyor mahkemede, ben diyor suçsuz olduğunu biliyorum diyor.
Evet.
Olsun diyor, mahkum olmasını istiyorum diyor. Bak bağırarak söyledi, herkesin içinde söyledi.
Evet hocam, o şekilde. Evet, evet. Evet.